Ne diyorsun? Yanlış seçim. Bunu daha önce kimse yapmamıştı.
Merhaba. Gösterinin tadını çıkarıyor musunuz? Harika. Şimdi bana paranızı verin. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Ve size de. <laughs> Zombozo geldi. Daha büyük çek, daha büyük paradır. <laughs>
Zombozo büyük çekleri almış. Gerçekten sinirimi bozuyorsun. Nasıl bu kadar iyisin?
Aa!
Sorun nedir? Masken olmadan yüzleşemiyor musun? Gwen? A- a- anlamıyorum. Niye benimle dövüşüyorsun? Seni incitebilirdim.
Bundan mı endişeleniyorsun? Güldürme beni. Herkesi incitebilirsin. Yeter ki seni iyi göstersin.
Aa, Zombozo tabii ya. Zombozo'nun hipnozu altındasın. Kurtul ondan.
Ha!
Yapma. Seninle dövüşmeyeceğim.
Nedenmiş? Işığını söndüreceğim diye mi korkuyorsun?
Işığımı mı?
Kafan karışmış gibi yapma. Her zaman tebrik ederim ben. Bastır hadi ben. Sen bir kahramansın. Ama peki ya ben? Planları yapan benim. Bir sürü kötü adamı yenmene yardım ettim. En azından bir teşekkürü hak etmedim mi yani? Sürekli bir kenara atıldım. O sırada tüm itibarı da sen aldın.
Oh!
Aman! Hı! Hı!
Neden ben sürekli olarak dışlanıyorum ki?
Hadi piruet, canını oku. Sen de gördüğüm cevheri keşfet.
Durma. Bunu hak ediyorum. Sahiden üzgünüm Gwen. Tam bir şapşal gibi davrandım. Fikirlerine itibar kazanmak istememiştim. Ve bunu hiç fark edemeden seni incitip durdum. Ne kahramanlık ama.
Piruet, oyalanmadan indir onu.
Adım Piruet değil. Adım Gwen Tennyson. Büyük babam ve diğerlerini bulalım. Şunu yok etmemiz gerekiyor.
Bu şerefe nail ol. Aa!
Ha, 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 ha. Ha! Ah!
Çocuğa tokmak veriyorsun ama sana böyle karşılık veriyor.
Gösteri bitti Zombozo.
Paranız sizde kalsın. Elimdeki bu çekler o bozukluklardan çok daha fazla değerliler. <laughs>
Büyük çekler hala onda.
Dur ben. Her şey yolunda. O çekler gösteri için bozduramıyorsun.
Ha ha! Ben bunu kesinlikle bilmiyordum. Zombozo'nun kontrolünden kendi başına çıkmana çok sevindim.
Au!
Hipnotize olmamıştım. Sadece sana bir ders vermek istedim.
Eli de pek ağırmış.
Ha işte buradasınız.
Büyük baba.
Her yerde ikinizi arıyordum. Özellikle de seni ben. Bir günde iki kurtarış hem de tek başına. Bunu benden çok hak ediyorsun.
Aa, sağ ol büyük baba.
Oh Ben, demek buradasın. Bir kez daha bizi kurtardığı için Ben'e teşekkür etmeliyiz.
Sağ olun, sağ olun. Bana her zaman güvenebilirsiniz. Ben Tennyson. Günü kurtardı. Kahramanınız kimmiş?
İşte.
<laughs> Bekleyin.
Ben?
Sizin kahramanınız benim. Ben de size benimkini tanıtayım. Kuzenim Gwen. Gwen, Gwen, Gwen. Sensiz yapamazdım kuzen.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ve artık büyük parayı alma zamanı geldi. Ya, geçersiz çek mi? Nasıl bir banka büyük çekleri almaz ki?